Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Üçüncü günümüze başlıyoruz. Dün seninle neler yapmıştık? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonlarımıza girmiştik. İşte burada ilk dersimizde sekant, kosekantı işleyeceğiz. Yetmedi bir de alfa türünden yazma. Yani ÖSYM'nin neredeyse her yıl sorduğu ve aslında bir sürü kişiyi de zorlayan eksenlerden yola çıkalım diye baktığımızda birazcık zorlayıcı bir kısım ama tabii ki biz böyle bakmayacağız. Daha pratik bir şekilde bunları çözmeyi de sana da aktaracağım diyorum ve ben dersime başlıyorum. Ve sıra geldi son fonksiyonlarımız sekant kosekant fonksiyonu. Ne demiştik, kafamızda şöyle bir şifreleme yapalım. Bak sekant diyorum, kosekant diyorum, kaba kaba geliyor ya kulağa. Şimdi sek x o zaman ve kosekant x'i de şöyle göstereceğiz. İşte bunlarda terslik var, yani kafiye yok. 1 bölü 1 bölü dedim. S, S diye devam etmiyor, kafiyesiz de. O zaman bunu 1 bölü kosinüs, kosekantı da 1 bölü sinüs x olarak yazabilirim. Neticede benim temel bileşenlerim sin kos. Tüm fonksiyonlarımı sin kosa bağlı şekilde yazıyordum. Şimdi biz bunların 1 bölü kos ve 1 bölü sin x'e eşit olduğunu söyledik. Pekala, bu fonksiyonlarımın değer aralığı ne? Şimdi gelelim kosinüs ve sinüse. Öncelikle ben sinüs x'in de kosinüs x'in de ne ile ne arasında değer aldığını biliyorum. 1 ile eksi 1. Şimdi buradan 1 bölü kos 1 bölü sin lazım ya. Mesela 1 bölü 0. Bu tanımsız. Dolayısıyla hemen gel bunu bir grafik üzerinden göstermeye çalışalım. Mesela ben buna x desem o zaman 1 bölü kos ya da 1 bölü sin'i 1 bölü x ile ifade ederim. Yani ne yapalım? Hemen y eşittir 1 bölü x'in bir resmini çizelim. Hem bunu da öğrenmiş olursun. Bak y eşittir 1 bölü x'in resmi işte şu an çizdiğim burada birinci ve üçüncü bölgedeki eğriler. O zaman ben burada x'in 1 ile eksi 1 arasında değer aldığını biliyorum ya. 1 buralarda bir yer, eksi 1 de buralarda bir yer. Bu benim y eşittir 1 bölü x eğrimdi değil mi? Y eşittir 1 bölü x diyelim. Şimdi sen x'e 1 koyduğunda burası ne olur? 1 olur. Eksi 1 koyduğunda burası ne olur? Eksi 1 olur. Şimdi sen x'i 1 ile eksi 1 arasına sıkıştırırsan, sıkıştırdım. O zaman 1 koyduğumda bak burası olur. Birden küçük değerler koyduğumda gördüğün gibi daha büyük değerlere gidiyor, gidiyor, gidiyor yukarılara kadar, yani artı sonsuza kadar çıkıyor. Ama bu 1'in dışına çıkmıyor ki mesela buradaki değerleri alabilsin. Bak buradaki değerleri veren hiçbir şey yok çünkü 1'in dışına çıkamadı. Aynı mantıkla eksi 1 ile 0 arasında da bak karşılığı buraya gitti. Karşılığı buraya gitti. İşte bu da eksi sonsuza kadar geldi. Pekala 0 olabiliyor mu? Hayır, olamıyor. O zaman diyeceğiz ki buradaki fonksiyonlarımın değer aralığı da ne olacak? 1'den artı sonsuza kadar değerleri alır. Birleşim diyelim, bir de bak burada eksi 1 değerini alıyor. Eksi sonsuza kadar da iniyor. O zaman şöyle eksi sonsuzdan eksi 1'e kadarki değerleri de alır diyebilirim. Veya bunu böyle göstereceğime. Şu an biz hangi değerleri aldık? Hemen şöyle bir sayı doğrusunda göstereceğim bak sana. 1 kapalı artı sonsuza kadar.
Eksi 1 kapalı eksi sonsuza kadar. Ben bunu böyle ifade edeceğime şöyle de ifade edemez miyim? Tüm reel sayıları alsaydım, mesela bunu da öyle yazalım. Ama bundan eksi 1, 1 açık aralığını çıkardığımda işte gördüğün gibi bu bana sekant ve kosekantın değer aralığını vermiş olacak. Şimdi nasıl eksenleri diğerlerinde gördük? Bu sefer bunu tam bir böyle bilmek zorunda değilsin ama gel yine biz gösterelim. Benim sekant ve kosekant fonksiyonlarımı nasıl göstereceğim? İşte birim çemberin üzerinde bir tane nokta aldığımda o noktada çembere şu teğet doğruyu çiziyorsun. İşte x ekseniyle yapılan bu uzunluk, y ekseniyle yapılan bu uzunluğu gel seninle birlikte inceleyelim. Bak ben buraya A dedim mesela, buraya da B dedim. Şimdi elimde buradaki açım alfa var ya, yanında komşun yani yarıçapının 1 olduğunu biliyorsun. Bir de hipotenüs var. Ne yazabilirim o zaman? Hemen kosinüs alfayı yazarım bak. Komşusu ne 1? Hipotenüs 90'ın karşısı yani A. O zaman bu ikisinin yerini değiştirirsem A'nın 1 bölü kosinüs alfa olduğunu biliyorum ki ben bunun da ne olduğunu biliyorum? Sekant alfa. İşte bak sen burada teğet doğrunu çizdiğinde aslında x ekseninde elde ettiğim bu uzunluk sana sekant ekseni olarak geldi. Aynı mantıkla düşünürsem bak burası 90 eksi alfa yani burası da alfadır. Şimdi gel bu üçgene karşı var, hipotenüs var. Hemen sinüs alfayı yaz. Karşı bölü hipotenüs dedim. Yerlerini değiştirdim. B'nin de 1 bölü sinüs alfa olduğunu biliyorum. Artık bunun da kosekant alfa olduğunu biliyorsun. İşte o zaman diyeceğiz ki bunun y ekseninde şöyle bana verdiği uzunlukta ne olacakmış? Demek ki kosekant alfaya eşit olacakmış. Şurayı da alfa yapıp düzeltelim. Bunu bilmek zorunda mısın? Hayır, bilmek zorunda da değilsin. Şimdi geçtik birinci kılavuz sorumuza. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı açı vardır diye sorulmuş. Hemen geldim 2'yi sağ tarafa attım. 3 tane sekant alfa mutlak değerci eşittir 2. Geldim bunu da 2 bölü 3 dedim. Pardon, sekant ve kosekant. Şimdi burası 2 bölü 3 ise sekant eşittir 2 bölü 3 olabilir veya eksi 2 bölü 3 olabilir diye bu denklemin köklerinden bu geldi. Pekala, sekant bu değerleri alabiliyor mu? Hayır, alamıyor. Neden? Şöyle sayı doğrusu üzerinden hatırlatacağım. Sebebini sana anlattım zaten. Birden büyük değerler ya da eksi birden küçük değerleri alabiliyordu. Ama 2 bölü 3'te, eksi 2 bölü 3'te işte bu aralıkta, dolayısıyla böyle bir eşitlik olamayacak. O zaman kaç farklı var diyor? 0 tane var dedik ve ikinci soruya geçtik. Yine x'in en geniş aralığını bul demiş. Şimdi öncelikle ben bir x elde etmeye çalışayım. Hemen buradaki 3'ü önce sağ tarafa ne olarak geçirdim? Bölüm olarak. O zaman kosekant işte buna eşit ya. Neye eşit çıktı? X eksi 1 bölü 6'ya. Şimdi ben bununla ilgili ne biliyorum? Burası ya 1'den büyük ya da eşit olacak gittiği yere kadar veya x eksi 1 bölü 6 Eksi 1'den küçük olacak bu aralıktaki değerleri alıyordu. X'i bulmak istiyorsam artık tek başına bırakalım. 6'yı gönderdim, eksi 1'i sağa attım. X büyük eşit 7 olur dedim. Veya burada da pozitif bir sayıyla çarptığım için dikkat, eşitsizliğim yön değiştirmiyor zaten. O zaman eksi 1'i de sağa geçirdiğimde veya x değerim eksi 5'ten küçük ya da eşit olabilirmiş. Şimdi bunları birleştireceğiz. Burada ne elde ettik? 7'den büyük olabilir ya da eşit. O zaman 7'den artı sonsuza kadar dedim. Buradan da ne geldi? Eksi 5'ten küçük eşit her şey olur diyor. Bu da eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar dedik ve işte en geniş aralığımızı bulduk. Konu anlatımını yaptığımıza ve kılavuz sorularımızın her birini tek tek çözdüğümüze göre artık burada güç birliği yapacağız seninle birlikte. Bir kısmını ben çözeceğim ve buradaki antrenman testindeki bazı soruları sana ödev olarak vereceğim. Eğer hazırsan hadi başlayalım. Şimdi sıra geldi buradaki test sorularımıza. Şimdi elimde böyle bileşenler var. İfadesinin eşiti nedir diye sorulmuş ya. En sade halini istiyor aslında. O yüzden biz böyle sorularda hemen senin trigonometrideki temel bileşenlerin neydi? Sin kos. İşte buradaki tüm ifadeleri öncelikle sin koslu hale getireceğiz. Daha sonra da işte artık yapman gereken ortak çarpan parantezini almak, işte bazı özdeşlikleri kullanarak bu ifadeyi düzenleyerek bunu en sade hale getirmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım? Burada sekantın ne işi var? Hemen geldim onun yerine sin koslu değerini yazacağım. Ne olduğunu biliyorum. 1 bölü kosinüs. Dikkat, kafiyesizdi. Eksi 1 dedim. Şimdi çarpı diyelim. Bir de burada kosinüs x varmış. Artı dedim. Burası 1 eksi kosekant yerine de hemen 1 bölü sinüs x yazdım. Çarpı sin x var. Gel bakalım bunları içeriye dağıtalım. Bak buradan kos kos payda da yukarıda bunlar birbirini götürdü, geldi 1. Eksi kosinüs x geldi. İkisini çarptım artı sinüs x diyelim. İkisini çarptım tık tık sinler gidecek. Buradan da eksi 1 gelecek. Al sana artı 1 eksi 1 gitsin. İşte buradan cevabında ne oldu? Sin x eksi cos x. Geçtik 3. soruya. Yine değer aralıklı bir soru. A eşitliği verilmiş. Burada 6 ile 8 şartını sağlayan kaç farklı açı vardır diye sorulmuş. Hemen gelelim. A dediği zaten burası değil mi? Evet. Bunu bu aralığa yazdığımda artı 7 bakalım var mı yok mu? Kaç tane var onu bulmaya çalışacağız. Bu ne olsun diyor? 6 ile 8 arasında olsun. Şimdi sekantı yalnız bırakmaya çalışıyorum. Önce 7'yi gönderdim. Eksi 2 sekant x küçük oldu 1'den, büyük oldu eksi 1'den. Bir de eksi 2'ye böleceğim. Dikkat et lütfen. Biz eşitsizliklerde buradaki sayılarımızı negatif bir sayıyla çarptığımızda ya da böldüğümüzde o eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani burası 1 bölü 2'den küçük oldu eksi 2'ye bölünce. Burada sekant x kaldı. Burası da eksi 1 bölü 2'den büyük oldu diyor. Pardon da olamaz. Neden? Çünkü sekant 1'den artı sonsuza ya da eksi 1'den eksi sonsuza değerler alır. Bu aralıkta değerler alamaz ama 1 bölü 2'de eksi 1 bölü 2'de bu aralıkta dolayısıyla yok. Yani bu aralıkta sekant değer alamıyor dedik. Ve sırada çok şık bir sorumuz var. Dördüncü sorumuz diyor ki birim çemberde buna teğet olan bir tane doğrunun görünümü aşağıda verilmiş. Sen bu şekli tanıdın. Sekant kosekant fonksiyonlarıydı ama bilmene gerek var mıydı? Yoktu. Hala da yok. Hemen bakalım hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi öncelikle kesinlik sorularında lütfen dikkat et. Çünkü senin yakaladığın bir şey doğruysa her zaman doğru mudur? Bunu genelleyemezsin. Dolayısıyla bu sorular bize hata yaptırır. Ama burada eğer olmayan bir şey yakalarsam direkt olarak eleyebilirim. Olan yakalarsam işte onun biraz daha üstüne gitmem gerekecek. Hemen gel bakalım, alfa bir dar açıymış. Birinci öncül ne diyor? Tanjant alfa m'den büyük. M zaten orada görülüyor. A O M'ye eşit. Tanjant alfayı görmüyorum. Görürüm. Çizerim şöyle tanjant eksenimi. Dümdüz çizdim. İşte bu benim tanjant eksenim ya. Gördüğün gibi şurasının ben tanjant alfa olduğunu biliyorum. Şimdi bu görsele bak. M bu kadar, tanjant alfa bu kadar, değil mi? Şu anki görsel bile bunun aslında doğru olmadığını söylememe yetti. Çünkü bu görselde M tanjant alfadan büyük. Ama bu ne diyor? Tanjant alfa M'den büyük. Hem de her zaman. Mümkün değil. Demek ki 1'i elemiş oldum. Geçtim 2'ye. M ile sinüs alfayı kıyasla demiş. Şimdi bu birinci bölgede ya, o zaman sinüse ihtiyacım var. İşte ben buranın sinüs alfa olduğunu biliyorum. Evet, şu an M sinüs alfadan büyük oldu. Ama dikkat et, alfa burada sabit bir açı değil. Alfa bir dar açı diyor. Yani birinci bölgede değişebilir. İşte bu değişimlere ayak uydurduğunda sen her zaman bunun doğruluğunu söyleyebilir misin? O zaman mesela şöyle yine birim çemberimi çizeceğim. Neden tekrar çiziyorum? Çünkü bu durumda M de değişecek. Şöyle görselimi çizdim. Mesela alfayı şöyle bir büyüttüm. O zaman ona teğet olan doğrum da gördüğün gibi şöyle bir resmedersem bu da değişecek, değil mi? O zaman hemen şuraya gelelim. Buranın sinüs alfa olduğunu biliyorsun. Bu sefer M değerim burası olacak. Yine M sinüs alfayı geçiyor. Ne olursa olsun. Açıyı büyütsen de küçültsen zaten geçiyor. Dolayısıyla ikincisi daima doğru dedim. 3'e geçtim. Kotanjantla n'yi kıyasla demiş. N'yi zaten görüyorum. O zaman bana kotanjant lazım dedim. Hemen gel madem kotanjant eksenimizi çizelim. Şöyle üstten teğet y eşittir 1 doğrumu çizdim. İşte bu benim kotanjant eksenim. Alfa burasıysa işte gördüğün gibi bak burası ne oldu? Kotanjant alfa oldu. Şimdi şu an bana verilen görsele bakıyorum. Evet, burası kotanjant, burası N. N kotanjantı geçti. O zaman bu kesinlikle doğrudur. Hemen tikimi koydum, işaretledim. Bunu yapamam. Niye? Bu görselde oldu da o açı değiştiğinde acaba ne oluyor? Değil mi? Bunları da mukayese etmem lazım. O zaman bu görselde hemen şunu çizmiştik ya. Sen açıyı büyüttün. Bak bakalım buralarda neler olacak. Hemen bu benim kotanjant eksenim. Yani burası kotanjant alfa oldu. Bu sefer n dediğim neresi oldu? Burası oldu. Evet, n yine büyük. Pekala açını biraz daha küçült bakalım. O zaman ne oluyor? Bir de onu görelim.
Emin olmak istiyoruz çünkü bana kesinlikle diyor. Yani her zaman olur mu bunu soruyor. O zaman şöyle açıyı biraz daha küçülttüm. Aldım aşağıya. Yine şuradan teğetimi çizersem. Gördüğün gibi burası ne oldu? Bu sefer senin kotanjantın ne olacak? Bak burası olacak. Şimdi ne oldu bak, kotanjant burada n'yi geçti. Gördün mü? Yani ilk görsele baksaydık buna kesinlikle doğrudur diyecektik. İkinciye baktık yine doğru görünüyor dedik. Ama açıyı küçülttük. Açıyı küçültünce doğru olmadığını, yani kesinlikle doğru olmadığını gördük. Dolayısıyla sorumun cevabı da yalnız 2 oldu. Gerçekten de şaşırtıcı bir soru. Lütfen dikkat. Sadece trigonometride değil, kesinlikle her zaman doğrudur, her zaman yanlıştır falan gibi sorularda eğer böyle bazı değerlere takılıp soruyu yorumlarsan hatalara düşersin. İşte onu genellemen lazım. Şimdi geçtik 5. soruya. Bir kere bakıyorsun sinler, koslar eyvallah başımızın üstünde ama sekant, kosekantın orada ne işi var? İşte önce bilinmeyeni muhakkak sadeleştirme sorularında azaltman lazım ki senin temel bileşenlerinde sin kos. Her şeyi sin koslu güzel bir yazacağız. Sonra da onları çarpanlarına ayırdığımda artık aralarında çarpma olduğu için tık tık sadeleşebilir hale getireceğiz. Hemen geldim. Burada yapacak bir şey yok. Burayı aynen yazdım. Eksi kosinüs alfa diyelim. Çarpı dedim. Aşağıda tık diye iki kare farkını yakaladık. Hemen bunu da sana hatırlatayım. Bak a kare eksi b kare iki kare farkı. Kapı oradaki ikileri tabanda ne görüyorsun? A eksi b çarpı artılısı dedim. O zaman ben burayı bir güzel çarpanlarına ayırırım. Ne eşit olur? Sin alfa eksi kos alfa çarpı bunun artılısı sin alfa artı kosinüs alfa. Sek kosek nedir? Hemen dedim bu 1 bölü kos, kafiyesiz dikkat. Artı bu da 1 bölü sin. Böyle toplama moplama olur mu? Olmaz. Çarpanlarını ayıracağım. Önce payda eşit. Hemen burası da sin alfa artı kosinüs alfa bölü payda eşitledim ve bunları çarptım. İşte bu oldu. Değil mi? Şimdi artık aralarında çarpı olduğu için tık tık gidenleri götürebilirim. Bunlar aynı gitti. Bunu ters çevirip çarptım gitti. Neticede yukarıda elimde 1, aşağıda işte bu kaldı. Yani sin alfa çarpı kos alfa. Hocam cevaplarda yok. Olmasın. Niye? Çünkü şimdi geri git böyle. Kulağı tersten tutuyoruz ya. 1 bölü sinüs. Sen bunun kosekant olduğunu biliyorsun. 1 bölü kosinüsün de sekant alfa olduğunu biliyorsun. İşte bu var mı şıklarda aradım. Evet var. A şıkkında buldum. Yine güzel bir dersin daha sonuna geldik. Gerçekten birbirinden güzel sorular vardı bence. Yani kılavuz sorularımız bile olsa birazcık zorlamaya başladık. Bu iş böyle olacak. Yani yavaştan gideceğiz ama koşar adımlarla sonra trigonometride dediğim gibi şöyle çıtaları yükselteceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşelim.